Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kitap size bir tane kitabın özetini anlatacağım. Gözlük takmak istemiyorum. Başlıyorum. Özlem ile Damla bir gün bir gün Özle, Özlem ile Damla bir gün yola e, okula doğru çantaları ile gidiyorlardı. Ya, yanlarına birisi geldi, okullarından birisiydi. Özle, Özge'ye, Özle, Özge Damla'ya da, Damla'ya bir tane çikolata uzattı. Uzattı ama ama sonra da günaydın dedi. E, Sonra da sonra da dam damla damla budur arkadaşlar. Özlem Özle, Özge de budur. Arkadaşlar işte Damla Damla çikolatayı almamış hali işte böyle arkadaşlar. Ben çikolata almak iste, istemiyorum. Sertçe söylemiş. Sonra da söylemiş ki neydi arkadaşlar ya? Oradaki birisi ona oradaki birisi e, e, gitti buna, hani Özge'ye çikolata alır mısın? Günaydın. <coughs> Günaydın arkadaşlar demiş. Sonra da Özge de sana da günaydın. Sonra da çikolata almış arkadaşlar. Sonradan sonra, sonra da arkadaşlar arkadaşlar ok, okula okula gitmişler. Tahtada resim dersi yapıyorlardı. Bak, öğretmeni Damla'yı çok iyi izliyordu ama yanlış yapıyordu resmini. Çünkü arkadaşlar düzgün gö göremiyor ya. Arkadaşlar sonra da ama belli etmiyordu öğretmeni. Sonradan ne öğretmeni böyle sorular sordu. Sonra sordum. Sonra da anlattı. Bir Damla'nın bir resminde dedesinin bahçesinden, evinden falan yapmıştı. Arkadaşlar sonra sonra da ha, Özge'ye sormuş, neden öğretmen be, beni çok dikkat ediyor, ben beni çok izliyor. Sonra da Arkadaşlar annesine söylemiş eve gittiğinde. Anne, anne öğretmenim beni çok şey yapıyor, sonra çok izliyor arkadaşlar işte hali. Sonra sonradan kızı, kızım doktora gideceğiz. Sonra doktora gitmişler. Doktor buradaki şeyleri anlatmış. Bak Damla burada. D, C, K, Y, D, T, I, I burayı bulamadı, burayı bulamadı, burayı bulamadı. Artık diğerlerini de bulamaz arkadaşlar. Doktor dedi ki da Damla'nın gözlük takması gerekiyor. Ama ama Damla istemiyordu. Anne ben ben, ben şimdi gözlük mü takacağım? Ee, doktor da dedi evet Damlacığım. Sonra bak arkadaşlar gözlükleri ta takmayı deniyor arkadaşlar. Sonra da sonra da doktor hemen hemen böyle gittiler. Söyleyeyim arkadaşlar, işte buraya. Gözlükçüye. İşte Damla istediği bir tane gözlüğü alıp gitti. Sonra da sonra da bir gün yine Özge ile Özge ile Özge ile e, gidiyorlardı. Ha, Özge Özge ta, tam Damla Özge'ye bir tane yarım veriyordu ama oradaki sınıf arkadaşı ona vermişti ya. O da ona hemen ya yarımını ona verdi ve gözlük takıyordu. Sonra, sonra da çok şaşırdı. Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok hepinizi hepiniz lütfen abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.